K R T Haber'den Ertan İnal, kuyumcu Bülent Kantarlıoğlu'na önce altın piyasasıyla ilgili durumun ne olduğunu sordu.
Altın biliyorsunuz son günlerde tam altın yılını yaşıyor diye tabir ediliyor. Çünkü çok fiyatlar e, bayağı yükseldi. Tabii bu bizim Türkiye'deki T L bazında fiyatın yükselmesiyle beraber esas dünya e, genelindeki ons fiyatı çok yükseldi. Mesela yılbaşında onsu bin üç yüz seksen üç dolarken şu anda bin altı yüz altmış beş euro bugün dolar. Daha önce de bin sekiz yüz lira kadar çıkması tahmin ediliyor.
Evet.
Ee, şu anda e, yılbaşında yetmiş liraydı T L bazında konuşursak. Yıl ortasında bir ara yüz üç yüz dört liraya kadar çıktı. Bu yıl sonu itibariyle de, yani bugünlerde daha doğrusu doksan dokuz ve yüz bin lira civarında geziyor. Yani bu altının e, bu yüksek fiyatının çok yüksek olması biz kuyumcuların işine yaramadı. Çünkü alım gücü azaldığı için satışlar bayağı düşük seviyelerde geçiyor. Veyahut da çok gramaj olarak hafif veya değer olarak küçük şeyler talep görüyor. Çünkü büyük şeylerin alımı zorlaştı. Ama tasarruf için gene altın alınıyor. Bunda da ne tercih ediliyor? Cumhuriyet serisi altın veyahut da gram altın dediğimiz altın seçiliyor.
İş yerinde gümüş satışı da yapan Kantarlıoğlu, gümüşteki son gelişmeleri de şöyle değerlendirdi.
Gümüş de yükseldi. Ha gümüş ne oldu? Bir iki ay geriden takip etti. Ama o da kendi içinde aynı yükselişleri yaptı. Bu son günlerde biraz altında düşüş var. Aynı şekilde gümüşte de düşüş var. Bir tek platin kendini biraz korur gibi oldu.
Bülent Kantarlıoğlu, Balıkesirlilerin son günlerde pırlantaya da ağırlık verdiğini belirterek şunları söyledi.
Şimdi mücevher dediğimiz zaman da eskiden devamlı altın takılıyordu ama şu anda yavaş yavaş bu pırlantaya dönmeye başladı. Şimdi mesela ilk bir söz teklifi bile bir e, genç oğlandan işte bir genç kıza bana teklif bile bir tek taşla oluyor. Ama bu normal taş, aldığı pırlanta olmayan bir taş veyahut da değerli bir taş pırlantaya oluyor. Tabi bu zaman içerisinde tamamen pırlantaya dönecek. E, alım gücüne göre de tabi değişiyor.